Ankara'dan bir bayan dinleyici diyor ki, geçen hafta kimden dua etmeyle ilgili değerli açıklamalarınızı dinledim. Estağfurullah. Seccadede Rabbimizden nasıl dua istemeliyiz? Kardeşlerimiz arasında dua nasıl olmalı? Sevgili kardeşlerim, herkes herkesten dua isteyebilir. Herkesin sizin için dua etmesini isteyebilirsiniz. Bizim söylediğimiz çok özel bir durumdu. Kardeşlerimizin Allah'ın Resulü'nün yerine bir başkasını dua merci olarak kullanmalarıydı yanlış olan. O kardeşimiz bundan büyük bir üzüntü duyuyor. Böyle bir yanlışlığa sebebiyet verdiği için, başkaları kendisine böyle bir paye verdiği için, bir sürü sebepten dolayı. Ama siz dua istikametinde bir arkadaşınızdan dua isteyebilirsiniz. Böyle bir dizaynda insanların sahip olmadıkları bir yere oturtulması, orada yanlışlık var. Öyleyse Selahattin Tefrici'yi okuyorsunuz. Okumanızda hiçbir sakınca yok. Allah-u Teala'dan talepte bulunuyorsunuz. Gidiyorsunuz Allah'ın evliyalarına, rahmetli olmuşlar, türbeleri var. Diyorsunuz ki ben Allah'a talepte bulundum ama bana bugüne kadar talebimin cevabını vermedi Allah-u Teala. Ulaşamadım oraya. Sen de benim için dua eder misin ona? Tamam. Çok güzel. Sevgili kardeşlerim, burada nasıl anlatsam ki bilemiyorum. Bir şey söylediğiniz zaman, vur dediğiniz zaman öldürüyorsunuz. Hani öyle denir ya, vur deyince öldürüyorsunuz diye. Şimdi düşünün bir defa. Bu muhteva içerisinde iki uç arasında ne kadar büyük bir mesafe var. Bir tarafta bir büyük tarihi hatanın düzeltilmesi söz konusu. Hangi açıdan söz konusu? Mutlak gereklilik açısından söz konusu. Tevhid açısından söz konusu.
Allah'ın yolundaki tayinleri Allah yapar. Biz insanlar o tayinin hilafına, Allah'ın tayininin tam tersini davranışlarımızla gerçekleştirmişsek, buradaki büyük hatayı mutlaka düzeltmek mecburiyetindeyiz. Bu açıdan dualar konusunda dua talebini yapabileceğiniz, bu karışıklıklara sebebiyet vermeyecek olan bir tek makam vardır. Devrin imamı. Dua taleplerinizi ondan yapacaksınız. Ama bir arkadaşınıza rastladınız, dediniz ki ona benim için dua et diyebilirsiniz. Size de birisi dedi benim için dua et, dua edebilirsiniz. Burada söylediğimizle alakalı hiçbir olay yok. Sevgili kardeşlerim, acaba ben anlatamıyor muyum size? Vücut bulan o büyük yanlışın düzeltilmesinin ötesinde bir şey söylemedik. Ama her söylediğimiz kulaktan kulağa ulaştıkça farklı yorumlara sebebiyet veriyor. Öyleyse şimdi kardeşimiz soruyor. Seccadede Rabbimizden nasıl dua istemeliyiz? Seccadede Allah-u Teala'dan dua isterken edepli olun. Hep manevi şeyler istemeye çalışın. Dikkat edin. Ya maddi şeyler istersiniz ya da manevi şeyler. Allah Teala diyor ki onlar ki bizden dünya malını isterler. Onlara veririz diyor. Ama onların ahirette bir nasibi yoktur diyor. Sakın siz onlardan olmayın. Acaba kimlerden bahsediyor Allah Teala? Şimdi açıklayacağız. Bazıları da vardır ki diyor Allah Teala bana hem dünyada ver hem de ahiret için ver. Onlara da ondan veririz diyor Allah Teala. Diyelim ki iki tarafta Allah Teala'dan para istedi. Hem dünyada hakkını istedi, kazandığı dereceler bir taraftan da para da istedi Allah Teala'dan. Öteki sadece dünyada para istedi. Üstelik de dedi ki Allah Teala'ya ister haram ver, ister helal ver, ne verirsen ver, ama ben senden para istiyorum. Üstelik de benim bu parayı barlarda falan yememene mani olma, ben gönlümce yaşamak istiyorum. Tamam, Allah Teala verir ona. Ama onların ahirette bir nasibi yok.
Peki dünya için hasene isteyen bir kişi yalnız Allah-u Teala'dan maneviyat istedi, bu da hasenedir. Aynı zamanda dünya malında istedi, bu da hasene olabilir. Dünya malı hasene olur mu? Elbette olur. Eğer siz Allah-u Teala'ya derseniz ki Ya Rabbi bana bu dünyada da para ver. Ama bana Yüce Rabbim söyle ben bu parayı nasıl harcayacaksam beni imtihan et. Peki bu paranın şu kadar kesimini falancaya vereceksin. Eğer vermezsem o zaman beni cezalandır. Ama ben bu parayı senden salt bu nefsim uğruna istemiyorum. O bana verdiğin paranın senin sevgililerin eliyle başka insanlara nasıl aktarılacağını ispat etmek istiyorum sana. Beni imtihan et ya Rabbi. Parayı vermeni, emri de vermeni, nasıl emrine itaat ettiğini görmeni talep ediyorum Yüce Allah'ım. Bu da bir talep, bu da hasene talebi. Bu insanlar eğer Allah-u Teala onlara para verir de Allah'ın söylediği hedeflere birer birer gönderilen paradan Allah'ın emrettiği miktarlar ulaştırılırsa bu da hasenedir. Öyleyse nasıl dua etmeliyiz? Hasene isteyeceğiz, güzel şeyler isteyeceğiz. Maneviyat isteyeceğiz Allah-u Teala'dan, kalp gözümüzün açılmasını, kalp kulağımızın açılmasını, şu dünyada mutlu bir hayat sürmemizi, Allah'ın cennetine girmemizi, bütün güzellikleri, özellikle manevi güzellikleri Allah-u Teala'dan istemelisiniz, isteyebilirsiniz. Öyleyse hep beraber de Allah-u Teala'ya dua edebilirsiniz. İşte Salat-ı Tefriciye çekmek böyle bir dua. 7 tane mübinli Yasin okumak. O da böyle bir dua. Arkasından da duanızı yapacaksınız. Ölülerin arkasından okunan hatim indirme olayı, o da bir dua. Sevgili kardeşlerim, Allah-u Teala'dan her şeyi talep edebilirsiniz. Nefsiniz istikametinde yaptığınız taleplerle sadece kaybedenlerden olursunuz. Manevi açıdan derecat kaybedenlerden olursunuz. Dünyada istediğiniz şey paraysa Allah'ın size onu mutlaka vereceğinden emin olun. Ama şimdiden ikaz ediyoruz ki bu yanlış bir talep olur. Eğer o parayı Allah yolunda kullanmayacaksınız. Ama kullanacaksınız, kendinize güveniyorsanız isteyin, Allah'ın verdiğini göreceksiniz.